Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Bugün bebeğim tavşan var. Sevmiyorum.
Evet, bugün İdil'in bir tavşanı var ve ben onu saklamasını isteyeceğim. Ben de bulacağım.
Son soku.
Sen sakla, ben bulayım. Olur mu?
Oy.
Tamam.
Sen sakın
Ben sak ben arkamı dönüyorum. Sen bir yere sakla onu.
Baba sak.
Tamam, buldum buldum. O zaman ben saklayayım mı?
Anne baba sakın. Niye?
Sen mi saklayacaksın, ben mi saklayayım?
Bye. Anne suya dön.
Tamam.
Git sen bir.
Tamam. Buraya bakıyorum.
Ben de bakalım.
Tamam. Ben bakmıyorum.
Hayır.
Tamam.
Ya anne.
Ay ay tamam tamam bakmıyorum. <laughs> Sakladın mı?
Hayır ben
Sakladın mı?
Sakınım.
Tamam. Ay, bileklik buldum. Ee, bakayım nerede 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 nerede? Yok burada, yok burada, yok burada, yok. Nerede bu tavşan?
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Acaba burada mı, burada mı?
Hayır.
<laughs> Buldum bile. Şimdi İdil sen arkanı dön, ben saklayacağım.
Niye?
Hadi bir çık odadan.
Niye?
Hadi ya, saklamacı oynuyoruz.
Ben saklıyorum.
Tamam, ben çok güzel bir yere saklayacağım, hadi.
Nerede?
Bakma hadi.
Peki ama.
Hı. Arkadaşlar bakın, bu tavşan fermuarlı.
Tamam.
Fermuarını kapatınca çilek olacak. İdil de bu tavşanı hiç bulamayacak. Şimdi şöyle bir kapatayım. Şöyle. Arkadaşlar bu şekilde. Bakın bu aslında tavşan ama çilek şeklinde. Bakın İdil bulamayacak, bunu anlamayacak. İdil'cim neredesin? Gel bakalım. Aa, ağzına boncuğu koyma. Ağzına boncuğu koyma. Hadi ara bakalım neredeymiş tavşan. O çilek ama o tavşan değil ki.
Sevgili.
Çileği ye. <laughs> Hadi tavşanı bul bize.
İçini açayım.
Hayır, o açılmıyor ya. Ya hemen de bulamazsın ya. Hemen de olmaz. Of. Böyle olmaz ya. Hemen buldu. Tavşan çıktı. Çileğin içinden tavşan çıktı ya. Ben seni kandıracaktım. Uf, tamam o zaman poniyi saklayalım. Pony nerede? Arkanda. Hadi sen mi saklarsın, ben mi saklayayım?
İki, ikisini de saklarım biraz.
Ben mi saklayayım, sen mi saklayacaksın?
Bunu bak. İkimiz saklayayım.
Tamam.
Gördüğünüzde.
Bir daha yapalım.
Ver bakalım. Bunu ben saklayayım. Onu da sen mi saklayacaksın? Hadi saklayalım.
İkimiz.
Aynı anda.
Ben, ben de yapacağım.
E dolaba koyma ya. <laughs> E söylüyorsun. Tamam, ben nereye saklayacağım? Hadi bul bakalım. Hayatta bulamazsın.
Hadi bak bakayım.
Tamam, ben nereye sakladım bul. Seninkini bulduk. İşte burada. E, tamam, dolabı da dağıttı.
Nerede bu?
Peki benimki nerede?
O benim.
Tamam, onu ben sakladım. Sakladım. Dur şurayı, çantan düştü ya.
Ama o benim. Ama o benim.
Hayatım tamam, poniyi ben buldum. Sen de tavşanı bulacaksın.
Hayır.
Sakladım.
Sen sakladın.
Tamam bul. Nerede?
Sen o.
Ve ben sakladım. Ben biliyorum yerini.
Ne?
Sence nerede? <laughs> Gördün mü nereye?
Sen sen hayır.
Nasıl tırmanmış ya yatağına?
Tırmanma.
<laughs>
Kim tırmandırdı bunu?
Ben.
Ne?
Sen dolaba saklarken <laughs> düştü İdil. Sen dolaba saklarken ben de onu oraya sakladım. Hadi al tavşanı. Alabiliyor musun?
Ay.
Yavaş. Al bakalım, al bakalım. Oo.
Tamam, nasıl tırmandı?
<laughs> Hadi al bakalım.
Ne? Ah.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bakın, bugün tokacılık oyunu oynayacağız. Şu tokaları bu dolabın içine yerleştireceğim. Sonra da müşterilerimin gelmesini bekleyeceğim. Hadi bakalım. Tokalarımızı güzel güzel yerleştirelim. Şuradan hmm, Barbie'yi şuraya koyalım. Hmm, bu da Kral Şakir. Onu da şuraya koyalım. Hı. Ondan sonra bakayım. Şu sarı tokaları şöyle şuraya dizdim. Şurada bakayım. Bir tane güzel bir tokam var. Şöyle raflara dizelim. Hı. Ondan sonra bakın. Şöyle kızlı iki tane tokam var. Onu da şu rafa dizeyim. Hı. Sonra bakın yine hep pembe ya bu tokalar. Şuraya da bunu koyalım. Bunun teki de vardı. Bulamadım. Şu tokamızı da. Aa, yer kalmadı. Şöyle takacağız arkadaşlar. Hı. Bakın şimdi. Mesela bağlama tokalarını değil de şöyle takılabilen tokaları hı, şöyle takacağız buraya. Mesela heh, şu da var.
Bir şey daha Bayramı tokayı şurada var.
Efendim. Ha, bağlamaları da bunun içine koyalım. Tamam. İyi fikir.
Var burada.
Ay bu Barbie tokan da ne kadar güzelmiş İdil ya.
Anne ben bunu doğum günümde taktım.
Tamam kızım.
Doğum günüm önünde.
Hmm, bunun simleri gitmiş biraz. Ama full pembe.
Evet. Anne bu da pembe bak.
<laughs> Bir sarı buldum. İdil ama dur ya. Ben dükkanımı açmadım daha. <laughs> Gitti. Şimdi arkadaşlar şöyle. Bunun grisi de varmış. Onu da şöyle yukarı koyalım. Hı. Hı, bakalım. Ha, şöyle yapacağız. Bağlama tokalarını arkadaşlar. Şöyle açayım. Mesela şöyle dizelim. Sarılar. Hmm, pembeler. Kırmızılar. Hı. Şöyle teki olmayanları da şu tarafa koyayım. Bu arının teki vardı. Şöyle koyayım. Kelebeğin yok. Tekli satılıyordu. Hmm, şöyle ibiler var. Bunları yan yana koyabiliriz. Aa, bir tane daha ibi var. İki tane de pembe. Yine. <laughs> Aa, şu ayıcığın teki de vardı. Bunu da koyalım. Şimdi ah bir tane daha sarıydı. Ney kızım? Ha, şunun tekini sordum İdil. Bunun teki yok. Nerede acaba?
Hmm.
Saçındaydı dün. Neyse.
Neyse.
Neyse kızım. Hı. Şu takılanları şöyle takıyorum.
Arkadaş olsun sen de.
İdil dükkanımı açmadım. Gider misin? Lütfen şapka şapkasız gelmeyin. Şunu da şöyle taktık mı? Ay çok güzel oluyor. Bayıldım. Şunu da şöyle koyalım. Hmm. Bu prensesi de böyle. Şimdi bu koptu. Bu da koptu. Bunlar kopuklar. Bunları ayıralım. Bunlar satılmıyor arkadaşlar. Hı. Bağlama tokalarımız burada. Şunları da şöyle takalım. Ay yamulmuş bu ya. İdil nasıl kafanda nasıl yamulttun bunu?
Ay, açabildim mi? Açtım. Hı. Evet, marketim açılıyor arkadaşlar. Toka marketimiz açılmıştır.
Ben geldim.
<laughs> İşte ilk müşterimiz geldi. Hoş geldiniz New York'tan gelen yabancı müşteri. Buyurun.
Aa, çok güzel.
Bakın nasıl olmuş mağazam.
Çok güzel.
Beğendiniz mi? Şimdi hangi tokaları almak isterseniz size bir sepet vereceğim.
Hanımefendi bak.
Bir saniye. Allah. Hı. Bu sepetin içine beğendiğiniz tokaları koyabilirsiniz. Size doğru çevireyim bir saniye.
Hanımefendi çok çok yoruyorsun hanımefendi.
Heh. Buyurun hanımefendi. Ah canım, çok mu yoruldunuz?
Ne?
Kıyamam.
Ne? Söyleme.
Siz oturmuyorsunuz, seçiyorsunuz şimdi efendim. Bakın burada da bağlama tokalarımız var. Buyurun.
Ben yedi tukayı istiyorum.
Hepsi pembe zaten.
Şunu istiyorum.
Tabii en güzel tokalarımızdan biri. Gösterin bir de bize ne aldığınızı.
Bunu vereceğim.
Görmedik ki şeyini, modelini. Bakayım.
Bunlar da bu.
Hmm, güzel toka.
Bu su tokardım ben.
Tamam. Buyurun, başka?
Hanımefendi çok terledim. Şunu çıkabilir miyim?
Tabii ki çıkartabilirsiniz hanımefendiciğim. Ay, şapkanız da çok güzel.
Ben de saklarını pek sevmiş mi?
Ay çok güzel olmuş hanımefendi.
Bak.
Ay sizi yerim ben.
Gördün mü? Bir de şuraya iki takımı istedim.
Tamam. Bakayım. Hmm, tamam hanımefendi, güzel.
Çok güzelmiş hanımefendi. Bakın.
Evet, onun pembesi de var hanımefendi.
Nerede?
Bulun bakalım nerede? Bakayım.
Bak ikisi de pıyı pıyı.
Hmm. Evet, pırıl pırıl çok güzel.
Onun kapağı vermiyor. Bir tane kapak versene.
Tabii ki de var. Vereyim. Buyurun.
Daha bitmedi ki. Daha şuraya çok yardım.
Bakayım hangisi?
Şuraya bak.
Sarı tokalarınız da güzel.
Ay bunlardan daha iyi miyim?
Tabii ki de alabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Rica ederim.
Şu pembeyi aldım.
Tamam. Onun teki de var. Eşi de var onun.
Teşekkür ederim.
Ay rica ederiz hanımefendi.
Şundan alayım.
Heh, hangisinden? Çıkartabiliyor musunuz? Heh.
Hanımefendi bana yardım etsene şundan.
Bakayım. Güzel. Tabii.
Şunu çıkarayım. Hanımefendi bunlar asılmıyor mu?
Hı. Aa, düştü. Efendim?
Bunlar.
Evet, bunlar çok tatlı pullu tokalar. Bayılıyorum bunlara.
Ben de
Siz de mi bayılıyorsunuz?
anlamadım onları.
Ay anneniz de çok zevkliymiş. <laughs>
Ay bu da çok kirli.
Evet, ona saç takılmış, kullanılmış bu toka.
İsterseniz almayın hanımefendi.
İsterseniz
Ha, sizin saçınız zaten. <laughs> Bunu kim takıyor başka kafasına?
ben
Evet, yeter bu kadar hanımefendi. Hadi parasını verin, şimdi ödemeye geçelim.
azıcık daha şunlardan alayım. Ha? Hayır ya.
Ama hanımefendi dükkanımı bitirdiniz, batırdınız hanımefendi. Bakayım. Hmm, Barbie. Bakayım. Hmm, kalpli toka. Ay bu çok güzel.
Ben
Bunu biz niye takmıyoruz ya? Bunu takalım bir ara sana.
bunda aynısı doğum gününde takıyorum.
Evet çok güzel. Başka var mı?
Ay sana.
Bağlama tokalarından da benim beğendiğim kelebek ve şu.
Ay çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Bunu yayıyorum.
Onları da alın. Kabınıza sığmayacak galiba.
Sığdı sığdı.
Heh. Hepsi beş yüz lira.
Sıkıdık da benim anne.
Tabii ki de. Çok teşekkür ederim.
Şimdi bir tane.
Güle güle kullanın. Hadi saçınıza takın da görelim. Bir tane takayım mı? Aa, ama şapka mı takıyorsunuz? Tamam tabii.
Evet.
Sizi şöyle şapkanıza takayım ve yolcu edeyim. Buyurun tokalarınızı alın. Yine bekleriz.
Anne yine çok hayalden.
Görüşürüz. Tamam yine takacağım. <laughs>